Birinci soruda Mina ile Mila sayı üretiyorlar arkadaşlar. Şu tablodaki sayıları yazalım. Neler? bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz. Buradaki sayılara basıyor. Mina yediye basıyormuş. Sonra karesini alıyor bakın arkadaşlar. yedinin karesi nedir? kırk dokuzdur. Kendisini de istemiyor. yediyi de istemiyor. Bastığı sayıyı. Ya bu dört, dokuz ve yedi. Bakın dört, dokuz ve yediyi istemiyor. Bunların dışındaki sayılarla beş basamaklı rakamları farklı. Mina en küçük sayıyı istiyormuş. Ne olur? bir, iki, üç, beş ve altı olur. Şimdi Mila'ya bakalım. Şu sildiğimiz sayıları tekrar yazalım arkadaşlar. Şurada dört vardı. Burada yedi vardı. Burada dokuz vardı. Mila sekize basıyor. sekizin karesi altmış dört. sekizi de kendisini de sileceğiz. Silelim bu sayıları. sekizi sileceğiz. Sonra altıyı sileceğiz. Sonra dördü de sileceğiz. Bu kalan sayılarla beş basamaklı en büyük sayıyı yazmamızı istiyor. En büyük ne olur? dokuz, yedi, beş, üç, iki. Bunların farkını istiyor. Çıkartalım. on ikiden altı çıktı. altı kaldı. Burada on ikiden beş çıktı. yedi kaldı. dörtten üç çıktı. bir kaldı. beş, sekiz. seksen beş bin yüz yetmiş altı sayısı. Evet, D şıkkı arkadaşlar. İkinci soruda iki basamaklı bir sayının karesi. Yani on altının karesi nedir arkadaşlar? iki yüz elli altı örneği inceleyelim. yirmi beşin karesi altı yüz yirmi beştir. Rakamların yer değişmiş. Bakın bu ve bu sayılar iki yüz elli altı ile altı yüz yirmi beş rakamlarının yer değişmesiyle oluşan sayılar. Bunlar demek ki on altı ile yirmi beş ikizdir. Ondan bahsetmiş. Bu bilgiye göre şıklara bakalım. on ikinin karesi nedir arkadaşlar? yüz kırk dörttür. yüz kırk dört sayısının ikizi var mıdır? dört yüz kırk bir sayısı nedir? yirmi birin karesidir. İkizi varmış. on üç. on üçün karesi yüz altmış dokuzdur. yüz doksan altı sayısı on dördün karesidir. İkizi var. Üçüzü var mı? dokuz yüz altmış bir sayısı da otuz birin karesidir arkadaşlar. Üçüzü de var bunun. Doğru. yirmi birin karesi dört yüz kırk birdi. Ne demiştik? Bunu yüz kırk dört ile A şıkkı ile eşleşti. on ikinin karesi, bu da doğru. on dördün üçüzü. on dördün karesi yüz doksan altı.
Bu yüz altmış dokuz, dokuz yüz altmış bir, yani on üç, şu on üçün karesi oldu. Bu otuz birin karesi oldu. üç yüzü var arkadaşlar bunun. O yüzden bu yanlış. otuz birin karesi neydi? dokuz yüz altmış birdi. Nasıl demin de bulmuştuk? yüz altmış dokuz, yüz doksan altı, üç yüzü var. Cevap D şıkkı. Üçüncü soruda bu sayıyı elde etmek için yedi ile çarpmış çarpılmış. O zaman yediye bölelim. otuz sekiz sıfır bir sayısını yediye bölersek beş kere yedi otuz beş, üç sıfır, dört kere yedi yirmi sekiz, iki bir, üç yirmi bir sıfır. Demek ki X, Y, Z sayısı arkadaşlar beş yüz kırk üç sayısıymış. Şimdi bu çarpma işleminde T yerine ne gelebilir? Bakın şurada beş var. O zaman şurada demek ki dörtlü bir şey var arkadaşlar. Dörtlü. Buradan eldeli bir şey gelmiş. Eldeli bir şey geldiğine göre şu toplam ondan, ondan fazla olacak. Yani en az yedi, yedi gibi bir şey olacak. Yani yedi olabilir, sekiz olabilir, dokuz olabilir burası. yedi, sekiz, dokuz. Böyle sayılar olabilir. Buna göre dört binli bir sayı, beş, beş yüzü dört binli bir sayı elde etmek istiyorum. beş yüz kırk üçü dört binli bir sayı nasıl elde edilir? Yaklaşık yani sekizden büyük. dokuz yani. Bu düşüncelerle T'nin dokuz olduğuna düşünüyorum. dokuzla çarparsak arkadaşlar ne yapıyor? dokuz kere üç yirmi yedi. dokuz kere dört otuz altı, otuz sekiz, kırk beş, kırk sekiz oldu. Sağlıyor mu? Bakalım bir, yedi, on altı, on iki, elde bir var, beş. Sağladı. Demek ki T dokuzmuş arkadaşlar. X, X'im beş, Y'm dört, Z'm üç, T'm de dokuz. Ne yapıyor bu toplam? yirmi bir yapıyor arkadaşlar. Dördüncü soruda şurası birler bölü, şu üç tanesi binler, şu üç tanesi de milyonlar bölüyor arkadaşlar. Diyor ki binler bölündeki sayıların toplamı, yani şuraya x diyelim. X artı dokuz artı bir. Milyonlar bölüğündeki sayı değerleri neler? iki artı üç artı dört. Bu toplamdan dört fazlaymış. dört ekledim. Ne çıkar buradan x arkadaşlar?
X artı on eşittir dört, sekiz, beş daha on üçten x buradan üç gelir. Bakın x'i üç bulduk. Birler bölüğünün sayı değerleri toplamı. Şunu da y diyelim. Y sıfır ve sekiz arkadaşlar. Toplamı. Binler bölüğü neydi? üç, dokuz, birden iki eksikmiş. iki çıkarttım. Y artı sekiz eşittir. Ne yaptı burası? on iki, on üç, on bir. Y de buradan üç geldi arkadaşlar. Y de üçmüş. O zaman bunların toplamını soruyor boş kutuların. üç, üç daha altı bulunur.